Covid-19'la mücadele kapsamında diş hekimleri aylarca hizmet veremedi. Diş ağrısı, kanal tedavisi, dolgu ve daha birçok şikayet birikti, yoğunluk arttı.
Aç bakalım.
Ne için geldik, ne yaptıracağız?
Valla oğlumun dişleri şeylerde süt dişleri çıkıyor da onu çektirmeye geldik.
Benim kendi bir dişimde sıkıntı yok şükür de eşimin dişinin işte.
Ne için geldi eşiniz?
Dolgu için.
Kanal tedavisi yaptırmıştım. Ağrım tekrar onun için geldim tekrardan. Muayene olmak için.
Peki diş sağlığı, ağız sağlığı dikkat eder misiniz?
Evet, ediyorum.
Düzenli gelir misiniz?
6 aydan 6 aya geliyorum.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Rıza Tunçdemir, 1 Temmuz'dan sonra müracaatların arttığını belirtti ve ekledi.
1 Temmuz'dan sonra hastalar kendilerini birazcık daha güvende hissettiler ve aşılama sayısı arttığı için aşı olan hastalarımız kendilerini birazcık daha güvende hissedip hastanemize başvuruyorlar. Tabii her alanda çok fazla başvuru var ama genelde diş eksikliği çok fazla hastalarda. Protez bölümüne özellikle çok fazla yoğunluk var.
Hastaların ağız ve diş sağlığıyla ilgili rahatsızlıklarını ertelememeleri gerektiğini belirten Tunçdemir, geciken müdahalenin diş kayıplarına yol açtığını vurguladı.
Diş tedavisini ötelediğiniz zaman hem maddi hem manevi olarak çok daha fazla yekün teşkil edecek, problem çıkartacak tedaviler ortaya çıkıyor. Ve daha sonrasında hastalarımız daha büyük ızdıraplar çekebiliyor. O yüzden ne olursa olsun diş tedavilerini kesinlikle ötelememelerini ben her daim tavsiye ediyorum.
Peki bir dolgu tedavisi ne kadar sürüyor? İşlem nasıl ilerliyor?
Hastaya dolgu hizmeti yapılıyor. Hastada bir muhtemelen dişinde çürük vardı. O çürük temizlenip yerine dolguyla restorasyon yapılıyor. 5 dakika süren dolgular da var. 1 saat süren dolgular da var. O tamamen dolgunun büyüklüğüne ve dişin hangi yüzünün çürüdüğüne göre.
Uzmanlar ısrarla ağız ve diş sağlığı vurgusu yapıyor ve kontrollerin aksatılmaması gerektiğini söylüyor. Biz de şu anda diş kontrollerimizi yaptırıyoruz.
Aynen. Çeneyi aparata koyuyoruz.